Şu anda biz e, fabrika kabul testlerini yapıyoruz. E, arkasından e, motorun kalifikasyon testleri ile beraber teslim süreci tamamlanmış olacak. Motorun kalifikasyon testleri için de şu anda belirlediğimiz tarih on beş Aralık olmakla beraber onu da sekiz Aralık'a çekmek üzere gayretimiz var. Dolayısıyla o tarihte başlamış olan testler tahminimiz en fazla bir ay içinde tamamlanır ve e, motor e, inşallah e, dört dörtlük bu testlerden de geçmiş bir şekilde e, envantere girmiş olur. E, yani e, geliştirme projesi tamamlanmış ve motorumuz artık seri üretime hazır hale gelmiş olacaktır. Sonuçta Aralık'ta, Aralık başı başlayacak olan ve yaklaşık bir ay kadar sürecek olan kalifikasyon testleri sonucunda e, bitecektir e, motor projemiz inşallah. Bu motorla uçan füzeler test edilmeye başlanacak. E, bunların hepsinin ben hani en fazla yedi dokuz ay arası içinde tamamlanabileceğini öngörüyorum. Dolayısıyla hani iki bin yirmi bir içinde, evet, iki bin yirmi bir içinde bu motorla uçan e, inşallah füzelerimiz envanterdeki yerlerini almış olacaklar.
iki bin yirmi birin son çeyreğinde Türk savunma sanayisinin